Arkadaşlar merhaba. Ben Ali İnancı Korkmaz. Maz Dünyayı Yok Etme oyununa efsane bir güncelleme gelmiş. PKX'de de sizi biriyle tanıştıracaktım. Bir ipucu daha veriyorum. Bu karakter ipucu düşünüyorum. Bir hayvan. Sizi bir hayvanla tanıştıracağım ama öyle bir hayvan değil. Böyle çok tatlı. Öyle bir hayvan değil. Çok tatlı bir şey. Yine mi sen? Ha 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 dünya. Minecraft gezegenini görünce görürsün. Ne? Minecraft gezegeni mi? O da ne böyle öyle? Oğlum bu ne lan? Ben bunu mahvederim. İyi dur. O zaman Water World'a gel. World. Dilim dönmüyor lan da. Water World. He he he. Ne haber? Şimdi dünya mı getirdi buraya? Evet, şimdi seni yok edeceğim. Ha ha ha. Dene bakalım. Oh. İyi lan. O zaman yeni gelen lan silah test etme vakti geldi. Hıa! Heh. Heh. İyileştiriyor. Ha ha ha. Beni yok etmen imkansız. Al bakalım. Bu da ne böyle? Oha! Bu ne lan? Oğlum şimdi seni yok ettim. <laughs> Acımadı bile. Ne? Acımadı mı? Arkadaşlar bu dünya da ne böyle? Uf ya. İyi lan. Dur, kalkan yeri var lan. Oo, yeni bir kalkan gelmiş. Bu ne lan? Bu nasıl? Ho ho. Kalkan çok büyük. Kıramazsın. Ne yapıyorum ben ya? Bir gezegeni yok edecektim. Güncellemeye bakıyorum. Neyse. Abi iyileştiriyor şu ya. Bu ne lan? Bu kalkan ne? Bakalım nasıl bir kalkanmış. Ay atayım bakalım ne yapacak. Aa! He, dünya atıyor da. Aa, vurarak engelliyor bu. Abi dur. Ha, neyse işimiz bu değil. Konumuz bu değil. <laughs> Senin gibi bir noob görmedim.
İyi. Sen kaşındın. Ben güneş taktiğini kullan. Hayır. İyi lan, dur dur dur, seni bir yok etmeye çalışacağım. Evet. Su donmuyor. Çok saçma. Bu oyunu yapan bir... Ne oldu lan orada, bir patlama oldu. Nasıl iyileştiriyor bu? Ya. Uzaylı reis. Ha? Yeni bir uzaylı reis daha varmış. Şu an bu dünya çok büyük ya. <laughs> Oh, bir tane daha atayım şöyle. Aa, bir dakika lan. Bir şey fark ettim. Dur bir dakika, bir yumruk atsın. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, bir şey fark ettim. İyileştiriyor da. Aa, arkadaşlar az önce bu şu uzaylı bunun yanında küçücük kalıyordu. Şimdi neden? Bir dakika lan. Hayır. Yoksa abi ya. Hayır. Zayıf noktamı çözdü. Dur bak. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Bunu iyileştirebilir mi? İyileştiriyor lan. Helal. Bakın vurdukça vurdukça şey küçülüyor. Hayır. Zayıf noktamı öğrendi. Değil lan. He, bu arada da dünya demişti ki en yakın kuzenlerinden birini çalacaksın. Sen miydin lan o? Nasıl kuzensiniz siz? Aslında kuzen değiliz. Dünyada su var ya. Ben de su gezegeniyim. O yüzden. Ne alaka şimdi? Öl lan. Dur bir dakika, şu güneş taktiği. Dünya yok edici gelmiş yeni bir tane arkadaşlar. İnceledim onu. Dur, şurada. Bu ne lan? Lan. O parayla satın alınıyor. <laughs> Gerçek hayat videoları dışında videoları izleniyor. Para yok. <laughs> Neyse. İşim bitti. Hayır, hayır, hayır. Su gezegeni. Hayır, ben patlamam. Aa, bu muydu lan? Ya bu kadar ezik bir dünya görmedim. Dedim ya. Arkadaşlar bu kadar ezik bir dünya görmedim cidden. Görüşürüz, bay bay.